NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta birlikteyiz. Haber turumuz var ilk sırada. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün Washington'da Amerika Birleşik Devletleri ile görüşecek. Beyaz Saray'daki görüşmenin Türkiye saatiyle 17 sıralarında gerçekleşmesi bekleniyor. Başbakan dün Türk-Amerikan Kültür ve Medeniyet Merkezi'nin temel atma törenine katıldı. Ayrıntıları Washington'dan canlı yayınlarla aktaracağız. Ve Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki bombalı saldırılarla ilgili gözaltına alınan 12 kişiden 4'ü tutuklandı. Patlamaya ilişkin yayın yasağı da kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün Reyhanlı'da olacak. Cumhurbaşkanı patlamanın meydana geldiği alanda inceleme yapacak, taziye ziyaretinde bulunacak ve yaralıları ziyaret edecek. Gül akşama doğru da Ankara'da Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'i kabul edecek. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Brüksel temasları sırasında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Suriye lideri Beşar Esad'la kıyaslaması krize neden oldu. Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokratlar Grup Başkanı CHP liderinin açıklamasına tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu da görüşmeyi iptal etti. Hükümetin alkollü içecek yasağını genişleten düzenlemesine CHP 4. Murat yasakları benzetmesi yaparak tepki gösterdi. Tartışmalar eşliğinde alt komisyona sevk edilen düzenlemenin 17 maddesi değiştirildi. Chelsea, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan bir yıl sonra bu kez UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadı. İngiliz ekibi dün gece Amsterdam'da oynanan finalde Benfica'yı uzatma anlarında attığı golle 2-1 yenerek kupayı müzesine götürdü. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara geçelim. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün Washington'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile görüşecek. Beyaz Saray'daki görüşmenin Türkiye saatiyle 17 sıralarında gerçekleşmesi bekleniyor. Başbakan Amerika ziyaretinin ilk gününde Türk-Amerikan Kültür ve Medeniyet Merkezi'nin temel atma törenine katıldı.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyet, Amerika Birleşik Devletleri temaslarının ilk durağında Maryland eyaletindeydi. Başbakan, Amerika'daki Türk toplumu tarafından yaptırılan ve Türk hükümetinin desteğiyle yürütülen Türk-Amerikan Kültür ve Medeniyet Merkezi projesinin temel atma törenine katıldı.
Panellere varıncaya kadar bunlar yapılabilecek.
Projede emeği geçenlere teşekkür eden Erdoğan, merkezin Medeniyetler İttifakı'nın oluşumunda önemli bir nokta olacağını vurguladı.
Türk-Amerikan Kültür ve Medeniyet Merkezi projesinin toplumda aynı zamanda bir korku değil, sevgi ve musamaha ilkesine dayalı olarak birlikte yaşama anlayışının da bir ifadesi olacak.
Başbakan, projenin mimarından da merkez inşaatının çabuk bitirilmesini istedi.
Teşekkür ediyorum. Bu güzel projenin planlandığı gibi
Caminin temel alanına geçti ve mihrap kitabesini törenle yerine koydu.
Özafşor hocamız nerede? Amin. Nerede?
Başbakan ve beraberindeki heyetin bugünkü programı oldukça yoğun. Programın en önemli maddesi ise ABD Başkanı Obama ile yapılacak görüşme.
Başbakan Erdoğan Suriye dosyası getirdi Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bunlardan birincisi Reyhanlı'daki patlama. Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray sözcüsünün açıklaması da bu konuda önemli mesafeler alınabileceği yönündeydi.
Katılacağı akşam yemeğinde de ana gündem maddesinin Suriye konusu olması bekleniyor. Erdoğan'ın ABD ziyaretinin ekonomik boyutu da dikkat çekici. Geziye Türkiye'den 90 iş adamı katılıyor. Başbakan Erdoğan, Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşması imzalamaya hazırlanan Amerika'dan aynı anlaşmayı Türkiye ile de imzalamasını talep edecek.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı ise İsveç'te Rus mevkidaşlarıyla Suriye konusunu ele aldı. Amerikalı Bakan John Kerry, Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la görüştükten sonra mesafe kat ettik. Umuyoruz ki kısa sürede Suriye'de şiddet ve yıkımın alternatifine şans verebileceğiz dedi. Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki bombalı saldırılarla ilgili gözaltına alınan 12 kişiden 4'ü tutuklandı. Adana Adliyesi'ne götürülen 8 zanlı terörle mücadele kanunun 10. maddesiyle yetkilendirilmiş Cumhuriyet Savcılığına ifade verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Brüksel temasları sırasında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Esad'la kıyaslaması krize neden oldu. Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokratlar Grup Başkanı CHP liderinin açıklamasına tepki gösterdi.
Hükümetini desteklemediğimiz gibi. Esad'la Erdoğan arasında ton farkı var. İkisi de baskıcı.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Brüksel temasları sırasında sarf ettiği bu sözler Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokratlar Grup Başkanı Hannes Swoboda ile krize neden oldu. Swoboda yazılı bir açıklama yaptı ve Erdoğan'ı Esad'la kıyaslayan herhangi bir açıklamanın sadece yanlış bir anlama olabileceğine vurgu yaptı. Erdoğan'ın uyguladığı politikaların meşru bir şekilde eleştirilse de Erdoğan'ın Suriye halkına yönelik savaş ve terör politikaları uygulayan Esad'la kıyaslanamayacağının altını çizdi. Bu yazılı açıklama Kemal Kılıçdaroğlu'nun tepkisine neden oldu. CHP Genel Başkanı Hannes Swoboda ile önceden planlanan ikili görüşmesini iptal etti.
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun Esad ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan arasında ton farkı var açıklamasına Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'tan tepki geldi. Reyhanlı'daki saldırıları protesto etmek isteyen bir grup ODTÜ'lü öğrenci Dışişleri Bakanlığı'na yürümek istedi. Gruba polis müdahale etti. Sarmaya çalışıyor. Patlamanın şiddetiyle çok sayıda ev ve iş yerinde hasar var. Yıkılan binalar iş makineleriyle temizleniyor. Suriye'den Türkiye'ye gelenler üzerinde kimyasal silah izi arayacak keşif aracı yeni görevine başladı.
CHP Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 51 kişinin hayatını kaybettiği patlamaya ilişkin bir rapor hazırlayacak. Bölge ziyareti izlenimlerini Genel Başkan Yardımcısı Nihat Matkap anlattı. Hrant Dink davasında Yargıtay bu cinayette suç örgütü var dedi. Oy birliğiyle verilen kararda yerel mahkemenin aksine Dink'in bir örgüt tarafından öldürüldüğü belirtildi. Dink ailesinin avukatları karardan memnun değil. 18'i tutuklu 29 kişinin yargılandığı DHKPC'nin gençlik yapılanmasına yönelik iddianame kabul edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede zanlılar delilleri karartmakla suçlanıyor. Cumhuriyet Savcısı iddianamede tutukluların babalarının açıklamalarına da yer verdi. İstanbul'da Avrupa Birliği Bakanlığı'nın ofisi olarak kullanılan tarihi bina Rum Vakfı'na iade edildi. Vakıf Başkanı Strato Dolçinyadis hakkımız olanı geri aldık dedi. Rum Patriği Bartolomeos da haksızlık giderildi yorumunu yaptı.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız çünkü sonuçta bu bir haktı. Hakkımızı geri aldık. Öncelikle ben burada Sayın Başbakanımıza, hükümetimize, ben buradan hakikaten bütün vakfın, bütün cemaatimiz adına binlerce teşekkür ediyorum.
Filistin felaket günü Nakba'yı andı. 1948'de İsrail'in kurulmasıyla 750 bin Filistinlinin bir günde mülteci konumuna düştüğü Nakba gününü anma gösterileri çatışmaya dönüştü. 9 Türk'ün yaşamını yitirdiği Mavi Marmara baskını Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin gündeminde. Mahkemenin savcısı olayla ilgili ön inceleme başlatacağını açıkladı. Yunanistan'ın başkenti Atina'da pazarcılar hükümeti protesto için bedava sebze meyve dağıttı. Ekonomik kriz nedeniyle zor günler geçiren Atinalılar sebze meyveleri almak için birbirleriyle yarıştı. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen Gençlik Haftası başkentte başladı. Dünyanın dört bir yanından gelen yaklaşık 8 bin genç, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'la bir araya geldi. Suat Kılıç gençlere halk konserlerini neden iptal ettiklerini anlattı. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı 20 Mayıs Pazartesi gününün liseler için tatil olacağını söyledi. Sayın seyirciler, Muğla'nın Ula ilçesinde saat 6.02'de 4,6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi depremin Şirinköy'de yerin 5 kilometre altında oluştuğunu tespit etti. Bir hasar olup olmadığı ile ilgili bilgileri elimize ulaştıkça aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından gündemin ayrıntılarına kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kısa bir aranın ardından yayınımıza devam ediyoruz. Az önce de sıcak gelişme olarak aktardık. Muğla'nın Ula ilçesinde saat 6.02'de 4,6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi depremin Şirinköy'de yerin 5 kilometre altında oluştuğunu tespit etti. Bir hasar olup olmadığı ile ilgili bilgiler de elimize ulaştıkça aktarmaya devam edeceğiz. Ve yayınımıza güne başlarken spordan gelişmelerle devam edelim. Chelsea Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan bir yıl sonra bu kez UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadı. İngiliz ekibi Amsterdam'da oynanan finalde Benfica'yı uzatma anlarında attığı golle yenerek kupayı müzesine götürdü. Spor haberlerini aktardık. Şimdi de ekonomi cephesine bakacağız. Borsa İstanbul rekorlarına dün de devam etti. Hemen rakamlara döneceğiz. Endeks gün içi işlem görüyor. Rakamlar böyleydi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında yayınımıza devam edeceğiz. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Güne başlarken de bir saati geride bıraktık. Haber turuyla başlayalım. Ayrıntılar az sonra. Başbakan Recep Tayyip, şimdi ayrıntılara bakalım. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile görüşecek dedik. Beyaz Saray'da gerçekleşecek bu önemli görüşmenin gündemini, Başbakanın ilk gün temaslarında neler yaptığını Washington'dan canlı yayınla öğreneceğiz. NTV muhabirleri Ercan Gürses ve Selim Atalay Başbakanın bugünkü kritik görüşmelerini ayrıntılarını aktaracak ve hemen dönelim ve Ercan'a sözü bırakalım. Ercan. Bir fuar haberi de İstanbul Sarıyer'den. Sarıyer Belediyesi'nin düzenlediği 2. Sarıyer Edebiyat Günleri ve Kitap Fuarı başladı. Hava durumunun ayrıntılarına bakalım. İstanbul'da bugün hava güneşli olacak. Sabah hava serin ama öğle saatlerinde Lodos'ta sıcaklık 24 dereceye çıkacak. Ankara'da bugün yağış kesiliyor. Hava parçalı bulutlu, sıcaklık 23 derece. Ve İzmir'de sıcaklık bugün 27, yarınsa 30 dereceye yükselecek. Camiasının önde gelen isimleri spora ışık tutanlar ödül töreninde bir araya geldi. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın yılın spor adamı seçildiği törende yılın spor spikeri ödülü Ercan Taner'e, yaşam boyu başarı ödülü de NTV spor yorumcusu İbrahim Kutluay'a verildi.